Bulurken dik üçgeni kullanmayıp da kuralları da ifadeleri de hatırlamayan bazı arkadaşlar olabilir. Onlar için yeni bir yöntem uygulayacağız bugün. Parmak hesabı diyoruz biz buna. Gördüğünüz gibi bir el figürü evet çekilmiş orada. 0, 30, 45, 60, 90 değerlerini yazdım. Bu her biri açı değeri olsun. Sinüs için hangi parmağımı kapattıysam geçtiğim parmak sayısını kök içinde yazıyorum. Bölü 2 diyorum. Kosinüs içinse geçmediğim parmakların sayısını kök içine yazıp bölü 2 diyorum. İfadeleri buraya yazdım gördüğünüz gibi. Şimdi ben mesela diyelim kosinüs 60'ı bulmak istiyorum. Kosinüs 60 yazdım. Bölü 2'si zaten vardı. Bakın 60'ın olduğu yerde, 60'ın olduğu yerde kapattığım zaman burası şunlar geçilen parmaklar oluyor. Ama burası kalan parmak oluyor. Kaç parmak kaldı? Sadece bir parmağımız kaldı bakın. Şurada. Şurası. Tekrar hatta farklı bir renge de boyayayım isterseniz. Şöyle. Kalan parmağımız bu. Niye? Çünkü burayı kapattım ben. Kalan bu. O halde kök içinde ne yazılacak? 1 bölü 2. Ne olacak cevabımız? 1 bölü 2. Uygulamayı herhalde anlayabildik. Sinüs değerini sorsaydı ne yapacaktım ben? Sinüs içinde bir uygulama yapalım. Onu da şuraya yazayım mesela. Fark eder mi? Sinüs 60'ı bulmak istiyorum. Geldim. Bölü 2 yazdım. Kök içinde. 60 derecelik parmağımı kapattığımda ne olacak? Geçtiğim parmaklar 1, 2, 3 yazdık. Ne olacak? Kök 3 bölü 2 olacak. Uygulamayı herhalde anlatabildik.